Birinci Siirt Kitap Fuarı, Bir Kitaptır Siirt, Üç Dilde yazılan sloganıyla kapılarını tüm kitapseverlere açtı. Kooperatif Mahallesi'nde bulunan Sosyal ve Kültür Merkezi'nde yer alan kitap fuarının açılışını Vali Ahmet Aydın ve eşi Arzu Aydın, Milletvekili Afif Demirkıran, yazarlar ve davetliler gerçekleştirdi. 60 Seçkin Yayın Evi'nin katıldığı birinci kitap fuarının açılış konuşmasını yapan Siirt Milletvekili Afif Demirkıran, buradaki ilginin çok fazla olduğunu, bu nedenle ikincisinin de çok ilgili kitap fuarı olarak belirleneceğini söyledi. Demirkıran, etrafındaki çocuklara da seslenerek çok kitap okursanız milletvekili olabilirsiniz dedi.
Gibi vali olursunuz. Söz veriyor musunuz? Bundan sonra ikincisinde belki şöyle diyebiliriz. İlki çok dilli Siirt Kitap Fuarı. Yani Siirt'teki kitap fuarının bir başka yerlerdeki kitap fuarlarından farklı olması lazım. Türkçesiyle, Arapçasıyla, belki başka dillerde de yazılan kitaplar var. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Vali Ahmet Aydın da yaptığı konuşmada Siirt'te bir ilki gerçekleştirdiklerini, ilk kez kitap fuarını açmanın heyecanını yaşadıklarını söyleyerek emeği geçenlere teşekkür etti ve Siirt hak ettiği yere gelecek dedi.
Bugün Siirt'te bir ilk yaşıyoruz. İlk defa Siirt'imizde kitap fuarı açıyoruz. Ben burada emeği geçen ülke ajansımıza, tüm yazarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hava biraz sıcak ama Siirt'imizde dili etkinliklere beraber kitap fuarını açıyoruz bugün. Allah nasip ederse sempozyumumuz var, güneş hadisesi var. Siirt'imiz her gün geçtikçe gerçekten kültür noktasında belini kırmış, elini doğrulmuş durumda. Çok güzel günler bizi bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Kültür Müdürlüğümüze, Vali Yardımcılarımıza, emeği geçenlere çok dostlarımız var. Kısacası tüm Siirtlere, sayamayacağım herkese teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. İnşallah daha önümüzdeki günlerde çok daha güzel fuara buluşmak dileğiyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmanın ardından fuarın temsili kurdelesi kesildi ve Vali Ahmet Aydın ile protokol üyeleri standları gezdi.
Allah'a emanet olun.
Ha, geri.